Hepinize merhaba dostlar. G T A beşe yeni bir güncelleme geldi ve otuz beş yetmiş sürümü scripthook hatası vermeye başladı. Şu anki sürümümüz otuz beş seksen altı olmuş. Sürekli güncelleme geliyor, artık yeter diyorum. Her neyse, yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi böyle bir hata veriyor ve bu hatadan scripthook güncellemesi gelene kadar kurtulmamız için iki yolumuz var. Eğer güncellemeyi henüz yapmadıysanız otuz beş yetmiş oyununuzun egzesini yedeğini alacaksınız. Ben her seferinde alıyorum. otuz beş yetmişte buraya almıştım. otuz beş seksen altının egzesini de ben yedekliyorum. Çünkü lazım olacak. otuz beş seksen altının da yedeğini aldım. otuz beş yetmişin önceden yedeklemiş olduğum egzeyi alıp oyunumun kurulu olduğu yere direkt yapıştırıyorum. Oyuna girmeyi deniyorum. Daha öncesinde yedek almamış arkadaşlar için de modları devre dışı bırakmayı göstereceğim hızlı bir şekilde. Ve şunu isteyen olacaktır: abi otuz beş yetmişin egzesini paylaşır mısın? Daha öncesinde bunu denedik. Muhtemelen egzeler imzalı. O yüzden benim egzemi senin oyununa koyduğumuz zaman çalışmıyor. Biz zamanında denedik, çalışmamıştı. Bak, oyun otuz beş seksen altı olarak gözüküyor ama biz otuz beş yetmiş egzeyle çalıştırıyoruz. Birçok mod yüklü oyunda Redux modu, Menyoo modu falan oyuna bir şekilde girebileceğiz gibi duruyor, bakalım oyun açılsın. Oyun bu şekilde açıldı. Peki exe yedeklememiş arkadaşlar ne yapacak? Exe yedeklememiş arkadaşlar da oyunun kurulu olduğu yerdeki Dinput sekiz D L L'yi silecekler ama bütün modları devre dışı bırakacaktır bu. Sadece oyunu oynayabilirsiniz yani. Türkçe yama dahil hiçbiri kalmayacaktır. Dostlar, takipte kalırsanız bütün güncellemeleri tek tek video olarak paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Menyoo'dur, şudur, budur, odur. Her ne varsa. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.